Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Yine sahalardayız. Ufak bir öyle eğlencesine geldik. Yener amca orada çalışıyor. Karşınızda ileride pan yapıyor. Einstein Süleyman diyoruz biz kendisine. Profesör. Denemelerimizi yapıyoruz.
Bugünkü tarih söyleseydin.
Bakalım. Tarih bugün otuz bir Ekim.
otuz bir, otuz bir bugün?
otuz bir Ekim.
bin dokuz yüz yirmi bir.
Senin doğum tarihini mi diyorsun?
bin dokuz yüz yirmi iki.
Ne, doğum tarihin mi?
Hayır hayır. Sene ya.
bin dokuz yüz yirmi iki mi? iki bin yirmi bir.
Ha pardon.
bin dokuz yüz deyince ben diyorum ne yapıyor? <laughs> Atatürk zamanında doğmuş oluyor o zaman.
Ben bir video çektim öyle demişim biliyor musun?
Vallahi şimdi ufaktan bir malzeme aldık. Bakalım hep beraber denemesine. Öyle keyfine geldik. Hem piknik hem de ufaktan çıkarıyoruz işte, bakalım. Bu derenin demir tozu çok yüksek. Ama çıkım ufak ufak var. Çok değecek bir oran olmasa da öylesine çıkıyor ufak parçalar. Şöyle bakalım hep beraber. Bu panda çıkmadı. Bakalım diğer yaptığım panlarda çıkınca kaydı alacağım tekrardan. Şöyle yine bir çekim yapalım. Kendimizde herkese selamlar tekrardan.
İyi çek.
Yasin sen de el salla. Yasin el salla. Evet, gördüğünüz gibi çalışmalara devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, amcam üç parça çıkarttı panlama yaparken. Şöyle göstereyim, evet. Görünüyor. Yeni amca çıkarttı kendisi. Pan yaptı. Burada. Bol sarılar olsun. Evet, şimdi çay molası veriyoruz. Maksat bugün keyfini öyle. Evet. Ne düşünüyorsunuz Einstein Süleyman Bey?
Arkadaşlar bugün geldik. Bugün pazar. yirmi, otuz bir Ekim iki bin yirmi bir.
bin dokuz yüz yirmi bir değil değil mi?
Yok değil.
<laughs>
Geldik ama şansımız pek yaver gitmiyor. Arkadaş sağ olsun bizi burada getirdi.
Evet. Maksat doğada olmak en büyük.
Umarız bir şeyler çıkar. Önemli olan doğayı sevmek, doğa, doğaya saygı duymak.
Evet.
Bütün mesele zaten burada.
Evet.
Biz de onun için buradayız. E, diyecek arkadaşlarım, herkesin benim tarafımdan selamı var.
Evet.
E, devam etsem bakayım.
Gördüğünüz gibi şöyle doğayı da çekelim. Burada Yasin Bey.
Yeri de söyle, yeri.
Geleceğin profesörü. Burada Yener amca. Şimdi bize biraz çay molası. Şöyle görüşürüz.
Belgrad Ormanı.
Evet arkadaşlar, şöyle bir pan yaptım. Çıkan parçalar görünüyor mu? Biraz odaklasın. Evet. Görünüyor.
Çıktı mı yine?
Yo, deminki çıkarttıklarım.
Aldın mı bunları?
Yo, alacağım. Tabii biraz karanlık oldu. Odaklasın diye bakıyorum. Işık vuruyor. Şöyle. Evet, şimdi görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir buçuk pan mı diyeyim, doluydu çünkü biraz. Bu şekilde. Devamında görüşürüz. Süleyman abi de orada taş profesörüdür kendisi. Taşlara biraz merakı var.
Arkadaşlar ben de değerli taş arıyorum.
Evet.
Gerçekten burada harika bir taşlar var.
Evet.
Bal opalinden tut, beyaz opale kadar kristal opal. Ama kristal bulacağımıza eminim burada. Ama ne zaman bilmiyoruz.
Kuvars. Mesela güzel kuvars, ben de bir tane buldum. Benim taşa o kadar merakım yok ama şöyle şeffaf olan taşlar oldu mu?
Mesela şöyle bir taş göstereyim.
Şöyle göstereyim. Bakın kuvars.
Heh. Bunu, bunu da göster. Göstererek.
Gösterelim.
Arkadaşlar bak.
Evet.
Bu yarı değerli bir kuvars taşıdır. Bu kesime girenden sonra cam gibi parlar.
Aynen. Aynen.
O açıdan biz bunları topluyoruz. Amacımız para kazanmak değil ama amacımız değerli taşları görüp öğrenebilmek.
Hı-hı.
Mesela budur.
Evet.
Sağ olasınız.
Şöyle bir daha yakından bir kameranın önüne tutalım. Evet. Gördüğünüz gibi cam gibi biraz.
Hı hı. Evet.
Yarı saydam mı diyelim. Evet arkadaşlar, yine panlamamızı yapıyoruz. Daha doğrusu ben incelttim. Yeni amca da orada elemesini yapıyor. Süleyman abi de ileride çalışıyor. Bizim Yasin de burada taşlara bakıyor. Taşçı oldu o da. <clears throat> Evet, şöyle bir havadan bakalım.
Baba bu kuvars mı?
Evet. Demir tozlarının üstünde var parçacıklar. Görünüyor mu? Altın parçacıkları. Şöyle odaklasın diyorum ama yansıma var. Neyse artık onu hepsini toplu göstereceğim. Ara ara demin göstermiştim de her zaman görünmüyor. Orman olduğu için yansıma yapıyor. Demir tozu yüksek gördüğünüz gibi. Evet, bugünlük çalışmamızı bitirdik. iki saat öyle panla hobi amaçlı yaptık. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Gece yarısı oldu. Karanlıkta göz gözü görmüyor.
Evet, Yasin Bey, Yener amca orada. Karanlıktan görünmüyor ama. <clears throat> Birazdan çıkan sonuçları hep birlikte görürüz. iki saatlik hobi amaçlı çalışmamızın sonuçları ne olacak? Öylesine gelmiştik zaten. Evet Yasin Bey, son mesleğinizi söyleyin bakayım.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, çalışmamız bitti. Bugün öyle keyfine çalışmaya gitmiştik. Gördüğünüz gibi çıkan parçalar orada. Şöyle odaklarsa bakalım. Biraz odaklamada sorun yaşıyoruz. Evet. Yani iki saatlik çalışma öyle. Piknik amaçlı gitmiştik. Çok bir şey yok keyfine. Burada da devamlı çalıştıktan sonra akşam sabah temizledikten sonra kalan kumları dökmüyorum. Bu şekilde topluyorum. Hatta geçen gün bunu panladım. Bunun içinden yine belli bir oran çıktı. Bakalım öyle beş on kilo olduktan sonra potaya arıtıp eritmeyi düşünüyorum. Ne çıkacak ona da bakacağız. Şöyle biraz da dağıtalım bakayım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Uzaktan da boyutu belli olsun. Herkese bol sarılar, rastgele iyi günler dilerim. Bu da bizim Rex.